Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oylama yapmıştık ve oylamada Five Nights at Freddy's atmam istendi. Ben de o zaman yani sizi mi kıracağım? Atayım hemen. Hemen uzatmadan New Game diyelim. Freddy Fazbear Pizza'da çalışacağız. Günlük 120 dolar. Bence değmez hayatımız için. Oynadım bu oyunu. Biraz bilgim var. Çok yarı yarıya. Hikayesini falan biliyordum. Bir aralar acayip FNAF fanıydım. Unuttum şimdi. Biraz balık hafızalıyımdır arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, başladık. Tek bir şey hatırlıyorum. Şu telefon veren Golden Freddy'ydi sanırım. Telefon nerede? Telefonun simgesi geldi. Telefonu nasıl açıyorduk? Bunların burunlarına tıklayınca bir şey olurdu sanki. Yok değilmiş. Arada bir kameraya bakacağım. İlk günden bir şey olmaz. Korku filmlerinin stratejisi de budur arkadaşlar. La bir şeyi kullanmıyorum. Elektrik faturası da çok geliyor ya. Şu an kameraya baktım sadece abi, sakin. Saat 1 oldu arkadaşlar. 92. Hiçbir şey yapmıyorum bu arada. Niye düşüyor onu çözemedim. Ha? Oğlum ses geliyor. Tap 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 diye. Oha, acayip fazla bir düşüş var. Şarjımız niye bu kadar düştü? Of, şu sese bayılıyorum ya. Evet arkadaşlar, saat 1'de şarjımız tam olarak 17 düştü. Bu biraz kötü. 6 saatte bayağı bir düşüyor. Tamam, birinci gün çıkan var mı? Yok. Hadi artık saat 2 olsun. Saatler de geçmiyor ya.
Canım sıkılıyor arkadaşlar. Boşu boşuna elektrik yiyorum, farkındayım. Saatte 2 olmuyor ya. Ne kadar uzun sürüyor. Aa, saat 2 oldu. Evet arkadaşlar, bu arada şunun haberini de vereyim. 15 gün boyunca ben video atamayacağım. Eren atacak onun yerine. Ben bir tatile çıkıyorum. O yüzden atamayabilirim video. Çok yüksek ihtimal atamam. Abi dap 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 diye ses geliyor ama ya. Çıldırtıyor arkadaşlar bu oyun beni. Dap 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 dap. Ya çok pis bir ses geliyor bu arada. Bizim karakter neşelenmek için şarkı açtı arkadaşlar. Aa! Biri oha oha, o kadar hızlı gelinir mi? Arkadaşlar bir de kameraya bakıyor ya, çok korkutucu ya. Sanki derisi soyulmuş adam gibi. Saat 3 oldu. Ama aa! Abim kameraya bakılır mı? Tamam, çok yakışıklısın da. Başka hareket eden var mı? Yok. Abi hala dam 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 diye ses geliyor ama ya. Arkadaşlar sol tarafımız çok önemli. Hadi artık saat 4 olsun. Tamam tamam, hareket etme, sıkıntı yok. Abi saat de 4 olmuyor ama ya.
Hadi saat 4 olsun artık. Ha, en sonunda be. Oo. Oo, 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 yapma, yapma Freddy. Pardon, Freddy değildi bunun ismi. Bonnie miydi? Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ben biraz cahilim. Şöyle enerjimizi çok fazla kullanmamamız gerekiyor. Çünkü çok yaklaştı. Saat 5 olsun. 6'da bitiyor sanırım arkadaşlar serüven. Son 2 saatimiz, yani 1,5 saatimiz falan kaldı şu an. Evet, şuradan çıkan olmuş mu? Ha, ay. Ay. Oo. İki taraftan cepheye yardırıyorlar. Ay. Hadi artık saat 6 olsun. Yes, geçtik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölüm için yani tutarsa bilmiyorum. İlk bölümü oynadım. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Her gün her gün yapacağım. Böyle serilerini falan bitireceğim.